Hepinize selamlar. Burada böyle gymkhana etkinliği yapıyor. Bilenler bilir, motosiklet arenası böyle Yenikapı'da etkinlikler organize ediyor ve ücretsiz bir şekilde yapıyor bunu. Siz de isterseniz gelip katılabiliyorsunuz. Mutlaka takip edin. Instagram'dan falan duyurusu yapılıyor. Biz de bugün geldik. Bayağı da kalabalık harbiden. Bir herhalde nereden baksanız da elli motor falan. Pistte güzel böyle süre yarışmaları, işte hakimiyet, slalomlar, yarım sekizler, tam sekizler, bir şeyler böyle. Motosiklete hakimiyetinizi geliştirecek bir organizasyon. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz böyle üç beş kupa bulup falan boş kapalı bir arazide yapabilirsiniz. Bence etkili olur. Çok şey katar. Bugün bu etkinlik burada gayet güzel devam ediyor. Valla ben yeni yoldan geldim. Çanakkale Gökçeada turunu dün yaptım. Dün geldim. sekiz yüz kilometre falan oldu. Şimdi bir güvenemedim kendime. Yani çok böyle çıksam burada acaba patates olur muyuz? Yoksa harbiden çıkıp bir kendimi denesem mi? Bir kararsızım, belki çıkarız bilmiyorum. Bir, bir denemek istiyorum ama ya. Bir daha bulamayız buradan. Fırsat olmaz diye. Bir deneyeceğim. Bakayım. Güzel, ortam çok güzel, şahane. Evet, hadi bakalım biz de bir parkura kaçırmadan gidelim. Değerli arkadaşlar, Moto Bonito YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün az önce gerçi bir giriş yaptım ya. Ama yine bu da bu arada şeyin, motosiklet arenasının sadece bu gymkhana parkuru için satın aldığı ve herkese ücretsiz bir şekilde verdiği e, K T M Duke neydi bu? iki yüz doksan mı üç yüz doksan mı ne işte öyle bir şey. Ee, yani kır dök parçala, gerçekten böyle bir hizmet. Zaten bak biraz düşmüş. Ee, çok al tek yani, Türkiye'de de tek, YouTube'da da tek <laughs> yani böyle başka bir mevzu yapan yok. Şimdi ben de geldim. Bugün pazar. Hava da çok güzel. Şimdi şu motorun sağını solunu söktük. Anahtar tamam, onlar orada. Süper. Hadi bakalım bir gidelim. Biz de bir kendimizi görelim bakalım ne kadar iyi motorcuymuşuz. Bir test edelim. Şunu turungi alayım. Hadi bir gidelim bakalım. Biz de bir kendimizi deneyelim. Sırayla mı çıkıyoruz?
Gir abi arkasına.
F- free yani şu an herkes değil mi?
Aha, herkese free.
Tamam, ben de geçeyim sıraya. Yok, buradayım. Parkur yapacağım.
Tamam, cepler kapalı. Biraz ısınalım bakalım. Bakışı verdik. Arka balatamız yeni. Onu şey yaparız. Arka balatayı kullanırız. Okey. Fena değil. Güzel tutuyor gibi. Sakin sakin yapmakta fayda var. Kameranın açısı nasıl acaba? Şöyle biraz daha. Evet. Düşebiliriz de, bu işin doğasında düşmek de var. Bir şey olmaz, düşmekten korkmuyor. Düştük zaten bir kere, şey yaptım. Çok öyle aman aman düşmedim ama zaten bir kere düştüm. Benim biraz şu sekizlerde falan sıkıntım var. Hep bir de bakışı taşımak lazım. Abi antrenman, antrenman gerçekten. Pratik, ne kadar pratik o kadar gerçekten seni şey yapıyor. Bak, sağa dönmek daha zordur bu arada. Gaz kolu şeyde kalıyor ya. Şöyle geldi. Gazı da açtın. Arka fren. Bakayım, tamam, güzel. Kolları serbest bırak, hafif çök. Dediğim gibi motosiklet arenası çok sevgili Batuhan abim böyle bir organizasyon yapıyor. Ya burada bir gerçekten emek var. Yani bu kadar insan, bu kukaları dizmesi hepsi metrik hesaba göre ve usule göre ayarlanıyor. Kukaları kendi getiriyor, vakit ayırıyor. Burada çekim falan yaptı, drone kaldırdı. Ben de drone kaldırdım. Ya bir emek var ortada. O yüzden bunun karşılığı hani nacizane abone olmak. Başka bir şey çok fazla zaten yapmanıza gerek yok. Abone olsanız, videoları beğenseniz, aklınıza bir şey gelirse yorum da atsanız süper olur. Bize de abone olun. Moto Bonito YouTube kanalı, bizim kanal. Motosiklet Arenası, Batuhan abinin kanalı falan filan. Kendisi de bu arada V iki S almamıza büyük ölçüde sebep olan kişidir. Neden? Ben de Sportster S varken bir gün Şile'ye gittik beraber. Ondan sonra dedi ki ya kanka dedi al değişelim falan. Ben de onun V iki S'i kullandım. Diket vardı onda da, biliyorsunuz videolardan. Onun kanalda bu arada e, bu motorla onun motoru beraber incelediğimiz bir video da var. Ondan sonra sağ olsun verdi kendi motorunu. Böyle biraz sürme fırsatım oldu. Sonra bayağı bir aklımda yer etti Multistrada V iki. Sonra bir de V dört kullandım. Sonra e, V ikide tabii karar kıldık. Biraz da şartlar. V dört çok pahalı falan. İşletme maliyeti cart curt neyse. Mutluyuz ama motor güzel. Öyle de bir etkisi vardır bizde. Birazdan da parkura girelim bakalım. Er meydanı beyler. Öyle şey değil yani. Abi ben otobanda üç yüz görüyorum diyen adam burada patates oluyor. Parkuru da bilmiyorum ha. Bir izleyeyim bakayım biraz. Şimdi buradan böyle düz gidiyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Oradan öyle gideceğiz. Şurada yavaş gidiliyor. Onu biliyorum. Nereden başlıyoruz? Şuradan mı başlıyoruz? Yok, buradan başlıyoruz. Ben doğaçlama yapayım ya. Dur neyse şunu bir izleyeyim. Okey, çıktı. Sağ, sol. Tamam. Girdi. Tamam. sekiz yaptı. Hı hı, döndü. Bir sekiz daha yaptı. Tamam, çıktı. Sonra Oraya geldi. Ha?
Bence girebilirsin.
Gireyim mi? Öğreniyorum ama hiç bilmiyorum parkuru. Bir izleyeyim de. Hakimiyeti çok iyi. Örgüyü yaptı. Bakayım sonra ne yapacak? Haydi bakalım. Şimdi buradan böyle döneceğiz. Hadi bir doğaçlayalım bakalım. Hadi bakayım. Karşıya bak. Oo, zormuş lan. Verdim bakışı. Ha, dön. Oo, burası karışmış. Evet. Zor. Burası zor. Hadi bir yalandan döndük. Evet, burası zormuş. Bakış vermek. Düzde. Düzde. Bakışı verdin, döndün. Sonra ne yapıyordun? Herhalde şuraya mı gidiyordun? Böyle gidiyordun herhalde. Böyle bir şeyler yapıyorsun. Evet, döndün, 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 döndün. Falan filan. Bir daha döndün. Dön bakayım. Dön, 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 dön. Dön, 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 dön. Döndün. Merhaba. Şuradan. Ha, öyle mi dönüyoruz? Peki. Okey. Sıçtık şu anda ama. <laughs> Olsun. Çık bakayım canım benim. Nasıl yapılmaz onu gösteriyorum. <laughs> Evet, dön lan dön. Zormuş lan. Evet bak, ayak yerde. Oo, bayağı zor. Hop. Şimdi dön. Bayağı zor oğlum bu. Oo, yok kanka, bu bayağı zor. Peki. Şuradan bir daha. Siz böyle yapmayın. Evet. Şu karışmış. Burası karışmış. Neyse. Olur. Biz zaten yalandan yapıyoruz. Şunu şu götü aldım mı bir tık daha rahat gibi. Geldim. Heh. Oğlum çok zor lan. Hiç göründüğü gibi değil ha şu anda. Vallahi motoru da düşüreceğim şeyle. Bak karşıya bak. Evet. Hadi bakayım, yavaş gitme. Arka fren biraz biraz biraz.
Evet. Ya bu zor iş kanka, bu benlik değil ya. Bunu <laughs> yapamayınca ben. Bu zor ya. Vallahi zor iş. Helal olsun yapana. Çok zor iş yani. Kafa karışıyor bilmem ne. Öf. Aa, güzel ama keyifli. Böyle. Neyse. Çok güzel. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu muhabbet böyleydi. Bayağı bir zor. Harbiden zor. Bunu yapmak lazım. Siz de yapın. Bu etkinliklere katılın bu arada. Sevgiler, saygılar hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.